Korna var mı?
Şu mavi, şu yeşil düğme.
Ha? Çok güzel tabii. Hani bugünü tarihe not etmek lazım. Yani Beylikdüzü'nde ilk dönüşen arabayla
Tur attı.
tur atan belediye başkanı. Ne kadar sürate çıkabiliyor?
Yok canım. Ben Beylikdüzü'nde şehir içinde 90-100 kilometreye kadar çıktım.
Tamamen. Peki motor şey mi?
Alternatif akım motoru. 380 volt. Akülerle besliyoruz. Sürücü yardımıyla
Ne kadar da şarj oluyor aküsü mesela?
2,5 saatte.
Ne kadar yeter? Kaç kilometre
Tamamen doluyor. Şu anda 100-120 kilometre civarında tam dolu şekilde gidebiliyor.
gidebiliyor? Ne kadar mal ettiniz yani?
Maliyeti yaklaşık 10.000 lira civarında.
Ya yaklaşık tabii söz. Bir dönüşüm yani motoru vesairesi, işçiliği dahil gibi mi düşünüyorsunuz?
Evet. Her şey gibi her şey dahil, evet.
Dönüşüm merkezi olsun Beylikdüzü. Buna uygun sanayisi var. Uygun işte sizin gibi sanayicileri var.
Evet.
Hem bir dönüşüm merkezi hem bir dönüşüm odağı, aynı zamanda da Beylikdüzü de bir kampanya. Yani herkesin aracı elektrikli olsun, çevreci olsun. Hatta diyoruz ki bunu ilk Beylikdüzü Belediyesi'nin araçlarıyla yapalım.
Çok.
Hani böyle.